Dağları aşmalı bugün, aşmalı bugün ömrüm, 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 ömrüm. Yar ile devranı sohbetim bugün, dostun ellerine düşmeli bugün. Has nenni nenni de dost nenni nenni, has nenni nenni de dost nenni nenni. Güller açsın güller, ömrüm, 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 ömrüm. Güllerin dalında ötsün. Düşürdün, çöle düşürdün. Kerem burada yanıp yandırma beni. Ah gülüm gülüm, dost gülüm gülüm.
Gül erenler ya hak. Hak için ola, seyir için olmaya.
Bu kadar sallanma, öldürdün beni. Ölürüm unutmam sevdiğim seni. Ölürüm unutmam sevdiğim seni. Ah gülüm gülüm yürüsene canım. Bırakın sallansın nazlı gelini, güzelin döndüğü meydanı övülsün. Güzelin döndüğü meydanı övülsün. Ah nenni nenni, dost nenni nenni, has nenni nenni, dost nenni nenni. Duvaya
Erenlerin himmetiyle Destur piri bismişah Allah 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 Allah. Semalar saf ola, dönmüş olduğunuz çarkı pervaz, hak için ola, seyir için olmaya. Semanız kırklar sema ola, kırkların erenlerin dergahına yazılmış ola. Hak sizi doğruluktan ve doğru yoldan ayırmasın. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların şefaatini mahrum eylemesin.
Allah Allah.
14 masum pak, 17 kemerbestin, kırkların, erenlerin hüsnü himmeti safa nazarları üzerinde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Ne demi piri keremi ehli evliya dil bizden, himmet Hazreti Pir'den ola, nutuk Ali evladından ola.
Allah Allah.
Ana Fatma halaşınız, Bozatlı Hızır da yoldaşınız ola.
Allah Allah.
Gerçek erenlerin demine hü diyelim hü. Temennanız, temennanız kabul, yüzünüz ak, gönlünüz pak ola. Erenler, evliyanlar, nebiler haldaşınız ola. Bozatlı Hızır da yoldaşınız ola.
Allah Allah.
Aşk ile eyvallah.